Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilikler versin. Arkadaşlar bugün bizim bölgemize, Kapadokya'ya has, çoğu yerde olmayan bir pide yaptıracağım. Bu nasıl bir pide? Biz buna kuru kıymalı pide diyoruz. Kuru kıymalı demek kavrulmuş kıymadan çiğ soğan, nane, pul biber ve tuz. Başka bir şey yok. Kavrulmuş kıyma, nane, pul biber ve kaya tuzu. Yani bu öyle yaş kıyma falan değil yani. Sanırım anlatabildim. Size şimdi kıymayı tanıtayım ve fırında nasıl yapılıyor. Taş fırınında, yani odun taş fırınında bu pide yapılacak şimdi. Onu size tanıtacağım arkadaşlar. Buyurun. Evet değerli dostlar. Şimdi kıymamızı, kavrulmuş kıymamızı soğuk vaziyette, kavrulmuş kıymamızı yani önce kavuracağız. Kıyma soğuyacak ve soğuk vaziyette içine kuru soğan doğrayacağız kıymanın. İçine nane atacağız. Bir de pul biber atacağız. Görüldüğü gibi. Bunları attıktan sonra bir de tuzunu attıktan sonra arkadaşlar karıştıracağız. Ve bu üstü kapalı, şimdi göreceksiniz. Üstü kapalı taş fırınında bu pide olacak. Haydi hep beraber pide yapımına geçelim. Orada pide fırınında izleyelim. Evet arkadaşlar, pide fırını da burası taş fırın. Evet, kıymamızı da götürüyoruz. Selamünaleyküm. Evet. Adem Bey, bu arkadaşlarımız.
Canlı yayına mı başladın galiba?
Evet.
Haber spikeri mi oldun galiba? Bir yapmadığın o vardı. Balıkçı, balıkçı.
Bu arkadaşımız da bak nasıl taş fırında pideler çıkartıyor arkadaşlar. Bakın bu arkadaşımız yapıyor. Bu peynirli. Bizimki de üstü kapalı böyle kuru kıymalı pide olacak. Bunun adına kuru kıyma deniyor. Bak burada mesela yaş kıyma var. Böyle arkadaşlar. Evet. Biraz sonra yapım şeklinde gösterelim. Evet arkadaşlar, bizim kuru kıymalı pidenin sırası geldi. Bak değerli hamur ustamız, görüyor musunuz arkadaşlar, hamura bakın.
Kaç tane attı mı?
Nasıl kabarmış görüyor musun? Mayası bu, yani bizim bu bölgede en iyi fırın burası.
Böyle böyle fosur fosur kabaracak. Eğer hamur kabarmazsa arkadaşlar pide düzgün çıkmaz. Bu ustamız da dört dörtlük pişirici. Görüyor musunuz arkadaşlar? Fırının içinde odun yanıyor. Taş fırın dedikleri yer burası. Kaç tane olursa arkadaş ona göre yaparsın.
50 tane, 50 tane yapayım mı abi?
50 tane olmaz abi ya. <laughs> Tahminen 7-8 tane olur herhalde.
7, 8. O zaman biraz daha canlandırayım.
Kaç tane olursa yani.
6, 7.
İçi ne bol olsun ne az olsun.
Abi şurada 8 var.
Evet. Arkadaşlar burası, bu fırın benim evime bayağı bir 2-3 kilometre. Yanımda mesela 4-5 tane fırın var. Ben arabayla hususi, arabamı da oraya koydum. Arabayla hususi ben bu fırına gelirim. Niye derseniz bu fırın belki 50 yıllık bir mazisi vardır. Adem arkadaşın babası fırıncıydı. Babası işletirdi burasını. Babadan oğula diyelim. Babası Hüseyin amca 75-80 yaşında vefat etti. Şimdi oğluna geldi. Yani onun için de şimdiki gençler yapamıyor arkadaşlar. Yani ben de hususi, beni de biliyorsunuz aşçıbaşı olduğumu. Ben böyle iyi olsun diye hususi tabi buraya kadar geliyorum. Hiç araba falan önemli değil. Önemli olan lezzetli bir pide yiyebilmek.
Sizleri de bekleriz.
Evet, yani ha burası küçük bir fırın gibi gözükebilir ama yani şeyde
İşlevi iyi.
en iyi fırın arkadaşlar.
İşlevi iyi.
Yani en iyi normalde Nevşehir'in pidesini yiyebilecek en iyi fırın burası arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak peyniri çıkıyor şimdi. Böyle doğal gazlı olur, çevirmezler, pişer, aldığını çıkartır. Bak arkadaş ne yapıyor? Açık pideyi tekrar döndürüyor, pişiriyor. Böyle itina ile pide yaparlar arkadaşlar. Bakın yapım şeklini görüyor musunuz? Ne ince. Bak açık kıymalı pideyi çeviriyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Tane tane çeviriyor. Hiç erinmeden. Başka fırınlarda olsa atar, bir de pişer çıkar. Nereye pişerse pişsin yani. Ama bunlar öyle değil yani. Onun için de hususi arkadaşlar buraya geliyorum. Evet, ustalarım maşallah var. Görüyor musunuz hamuru arkadaşlar?
Bunlar açık gibi arkadaşlar. Kıymalı, yaş kıymalı, içine soğan doğranmış. Domates, biber de doğranır. Normalde sarımsak doğranır. Evet, bizim pideler atılıyor.
Mustafa abi şunu bir değiştirelim ya.
Evet. İçeride de tabii hamur ustamız yoğuranda önemli olan da o. İçeride dakikası dakikasına mayasını veriyor arkadaşlar.
Çoğunu da yapmadı.
Mayasını ona göre hazırlamak gerekiyor. Evet. Böyle işler geliyor arkadaşlar. Bu neymiş?
Abi. Döndürelim. Bir daha döndürelim. Peynir Evet.
Evet. Kaşar peyniri rendelemişler arkadaşlar. Kaşarlı. Bu neymiş?
Kaç tane abi?
Abi bizim o 8 tane, 5 tanesini yumurta.
Evet. Buna da peynir koymuşlar. Domates doğramışlar.
5 tanesi yumurta.
Evet. Ustacığım senin görüşlerini de alalım. Ustacığım. Bu arkadaşımız da hamur yoğuran arkadaş.
Ben de en güzel çalışan fırınlardan biri. Ben de burada çalışmayı tercih ettim.
Evet.
Müşterilerimize afiyet olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz ustam. Evet, hamur yoğuran arkadaşımız
Tabak mı senin? Şu mu senin?
Durum böyle. Size bugün fırınımızın çalışma şeklini anlattık bayağı bir. Bizim pideler çıkınca da tekrar çekeriz. Evet arkadaşlar. 8 tane oldu. Pidelerimiz çıkıyor. Evet maşallah nal gibi güzel. Görüyor musun? Ustam eline sağlık ustam maşallah. Şu ekmeğe bak arkadaşlar nasıl güzel. Hiç hamurluğu var mı? Evet böyle herkes pide yaptırmaya geliyor arkadaşlar böyle.
O kaç tane?
Kaç olursan
Tamam. Evet biz 2.
Buyur Mehmet Bey.
Tamam mı Adem Bey?
Tamam. Al. Al.
Arkadaşlar durum böyle. Ustacığım elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Pişiren ustacığım eline sağlık.
Afiyet olsun abi. Güle güle.
Sağ ol. Hadi hayırlı işler olsun.
Güle güle. Yarın yine gel.
Gelirim. Her zaman buradayım zaten. Evet arkadaşlar, pidemizi yaptırdık. Bu pide fırınında. Küçük bir pide fırını ama dediğim gibi hep insanlar böyle getirir içlerini. Evinde içini yapar. Ondan sonra böyle tane tane arkadaşlar itina ile pideyi yaparlar. Tam bizim bölgeye uygun, unu da uygun. Karışık undan yani, öyle beyaz un değil, bu Konya unu. Bizim ya da Nevşehir'in bölgesel unu hep beraber karıştırırlar. Öyle bir pide yaparlar. Evet değerli dostlar, pidemizi aldık. Arabaya koydum. Ve doğru eve doğru sıcak sıcak yemek için gidiyoruz arkadaşlar. Onun için de size tekrar böyle arabada bir göstereyim dedim. Böyle arkadaşlar bakın yağısı nasıl altında. Evet. İçi böyle yağlı olacak bu kıymanın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir pide arkadaşlar yaptı. Sağ olsun. Değerli dostlar, bir videonun da paylaşımının da sonuna geldik. Bugün ne vardı? Bugün kıymalı pide vardı. Beni izlediğiniz için kuru kıymalı yani. Kavrulmuş kıymayla pide yapımı vardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Böylelikle Nevşehir'imizin, Kapadokya'nın kavrulmuş kıymalı pidesini sizlere tanıtmış oldum. Belki siz de bölgenizde fırın vardır. Merak edip yaparsınız arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.